Yılın antrenörü ödülünü açıklamak üzere alkışlarınızla sahneye Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı Sayın Uğur, Uğur Erdener'i davet ediyorum ve gelin adayları da birlikte izleyelim.
Yılın Antrenörü Ergin Ataman, Giovanni Guidetti, Kamelia Dunavska, Okan Buruk, Türker Oktay, Yılmaz Göktekin.
Efendim öncelikle sizlere iyi akşamlar diliyorum ve yılın antrenörü ödülünün sahibini açıklıyorum. Ergin Ataman.
Evet, yılın antrenörü ödülü Ergin Ataman'ın oluyor ama kendisi malum Euroleague başladı ve bu yüzden Madrid'de oğlu Sarp Ataman sahneye geliyor ödülünü almaya. Sevgili Sarp, sen ödülü alırken biz de bu sırada babanın videosunu izleyelim. Bakalım Ergin Ataman bizlere ne söylemiş?
Türk sporunun çok değerli üyeleri, hepinizi e, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Milliyet gibi Türk basını öncüsü olan bir gazetenin uzun yıllardır düzenlediği, sadece ülkemizin değil dünyanın da en prestijli spor ödüllerinden biri olan Milliyet Yılın Sporcusu ödülüne aday gösterilmek benim için çok büyük bir gururdu. Daha sonra da halkımızın oylarıyla kürsüye çıkmak, yılın ödülüne, en iyi antrenörü ödülüne e, ulaşmak benim için gerçekten büyük bir onur. E, bu gururu yaşattığı için öncelikle e, sizlere, Türk halkına, beni bu ödüle layık gösteren Demirören ailesi ve Milliyet Gazetesi'ne teşekkür ediyorum. Tabii ki bu ödülü sadece şahsım adına değil, tüm ekip arkadaşlarım adına, bana her türlü desteği veren kulübüm Anadolu Efes adına ve oyuncularım adına alıyorum. Maalesef bu güzel gecede sizlerle birlikte değilim. Ee, biliyorsunuz yeni bir maceraya başlıyoruz. Avrupa'nın zirvesinde kalmak için her türlü gücümüzle, e, ekip olarak, e, takım olarak ve tabii ki ben şahsım adına Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek için tüm gücümle çalışacağım. Ee, bir kez daha e, herkese çok teşekkür ederim.
Evet, sevgili Ergin Ataman aramızda değil ama eminim bizleri izliyordur ve e, bu ödülü keşke siz burada olup alabilseydiniz ama ben Sarp'ı görmekten de çok memnunum. Çünkü e, hem deplasmanda hem e, yurt içi maçlarda hepsinde vardı geçen yıl. E, bu yıl biraz okul nedeniyle sanırım henüz başlayamadın maçlara ama tebrik ediyorum. Babanı canı gönülden destekledin. Var mı senin de söylemek istediğin bir şeyler?
Ee, öncelikle e, siz değerli abilerim ve ablaları burada gördüğüm için çok mutlu oldum. Çünkü bu yıl e, çok sizlerle beraber olamayacağım gibi gözüküyor. E, yeni getirilen on iki yaş altı kuralından dolayı e, sizleri çok maçlarda, e, önemli dallarda göremeyeceğim. E, fakat burada gördüğüm için çok mutluyum. E, öncelikle e, babamı bu ödüle layık gören tüm e, e, tüm taraftarlarımızı, e, tüm seyircilerimizi çok teşekkür ederek e, onları buradan selamlıyorum. E, bize inanmaya devam edin. E, bu babam Madrid'de çünkü e, yine Euroleague başladı ve e, ülkemize yine bir e, büyük bir kupa getirmek için şu an Madrid'de e, önemli çabalar verecekler yarın akşam. E, İnşallah bol kupalı yeni tüm ülkemiz için güzel bir sezon başlar. Bu ödül için yani şimdilik vedalaşmıyorum. yirmi yıl sonra inşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
Hiç kuşkumuz yok. Çok teşekkür ediyoruz. Pandeminin bitimiyle birlikte de inşallah hemen fotoğraf da alalım seninle.
Sarp'cığım bir fotoğraf alacağız Sarp'cığım. Teşekkür ederiz.
Pandemi sonrası inşallah seni de yeniden gençlerimizi de sahalarda, statlarda görüyor olacağız. Yılın antrenörü Ergin Ataman oluyor.